Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk csgonet bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar, yeni bir csgonet videosuna hoş geldiniz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night.
Şu an mesajı alanlar vardır bir önceki videomu izlediyseniz eğer. Osman Tosun'a iddia kaybedip saçımı 3 numaraya vurdurdum. Sizlere göstermeden önce biraz kasa açmak istedim. Şöyle biliyorsunuz 300 dolarlık bakiyemiz var. 98 dolarlık da bir bonus bakiyemiz var. Şimdi ben bu bonus bakiye ile bir tane Fallen kasasından açacağım. Biliyorsunuz ki en pahalı bonus kasası. Bundan Fire Serpent çıkma olasılığı yüksek ama bize bir tane Asimov geldi. Hiç fena değil. En az 30 dolar vardır diye tahmin ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi 36 dolar. Ayrıyetten de 300 dolarlık bir bakiyemiz var. Hemen şu Best of Show kasasıyla devam ediyoruz. Saçımı merak ediyor musunuz bilmiyorum ama çok utanıyorum ya. Vallahi çok utanıyorum çünkü en son 12. sınıfta 3 numara yapmıştım. Bir daha da yapmak nasip olmadı. İddia kaybedince de yapmak zorunda kaldık. Öyle yani. Şu an şapka takıyorum.
Vay canına!
Utandığım için. Vallahi billahi var ya, aşırı utanıyorum size göstermeye. Şimdi biraz daha farklı kasalardan açacağım. Size göstersem mi göstermesem mi cidden karar veremedim ya. Vallahi karar veremedim ha. Tamam, bir tane bıçak çıkarırsak söz veriyorum açacağım. Bıçak çıkmazsa yok. Şöyle bir açalım. Of, bu arada güzel geldi. 40 dolar verdik. 100 dolar geldi bize. Hızlı hızlı açıyorum. Bir tane bıçak çıkarırsak vallahi göstereceğim. 78 dolar. Bu arada 10 numara kar ettirdi kasa. Görmüş olduğunuz gibi 400 dolara çıktık. 51 37 88 10 numara 5 yıldız drop veriyor kasa. 21 31 26 32 116 dolar. Lan en pahalısını sattım yanlışlıkla ya. Neyse bu Asimov'u da bekleteceğim. Upgrade'de bıçak katlamaya çalışırız. 53 36 37. Oğlum 3 numara saçım oldu ya, şaka gibi. Neyse açacağım. Az sonra açacağım. Biraz daha bekleyin gerçekten. Şu an heyecanımı yenmeye çalışıyorum. Elon Musk açalım biraz da. 27 46 çöp gidiyor şu anda. Gerçekten inanılmaz çöp.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha!
İşte budur abi. Bıçağımızı çıkardım. Şimdi karşınızda 3 numara kel kafamı göstereceğim.
Arkadaşlar bu arada sizler de CSGO.net'e bakiye yükleyip katlamak istiyorsanız eğer sol üstteki para bölümüne tıklayıp buradaki promosyon kodu bölümüne FBB yazarak %35 bonus kazanabiliyorsunuz. Mesela siteye 100 liralık bir bakiye mi yüklemek istiyorsunuz? Eğer FBB kodumu kullanarak yüklerseniz o 100 liralık bakiyeniz siteye 135 lira olarak gelecek. Yani 35 lira benden sizlere bedavadan hediye olacak. O yüzden lütfen FBB kodumu kullanmayı unutmayın bakiye yüklerken. Buradan kredi kartınızda, buradan da CSGO envanterinizi siteye kolay şekilde bakiye yatırabiliyorsunuz. Lütfen FBB kodumu kullanmayı unutmayın. Evet abi, durum budur. 3 numara ya, inanamıyorum. Ama çok ferah biliyor musunuz? Şimdi yaz ayındayız ya. Gidiyorum 2 saniyede kuruyor. 10 numara 5 yıldız. Yakıştı mı yakışmadı mı takdir sizlerin. Yorumlarda belirtin lütfen. Şöyle yan döneyim. Şöyle de bir yan döneyim. Bir de böyle abi, bildiğin 3 numara işte. Sizlere de gösterdim. Üstümden büyük bir yük kalktı şu anda. Kasa açmaya kaldığımız yerden devam ediyorum. Bu arada çok iyi gidiyoruz. 379 dolarlık bir bakiyemiz var. Envanterde de yaklaşık 300 dolar var. Şu anda her açtığımız kar yaptıracak bize. O yüzden biraz pahalı kasalara yönelmek istiyorum artık. Bu yüzden iki tane Hyper Knife açasım geldi. O yüzden yapıştırdık. Umarım buradan bize bir tane baskil çıkmaz. Bıçak gelsin istiyorum çünkü. Güzel. Bu eğer Factory falansa gayet pahalı. Ama değilmiş. 12 dolarlık çıktı. Allah seni de ne yapmasın ya. Neyse, en azından bir tane bıçağımızı çıkardık. Kasa açmaya kaldığımız yerden devam ediyorum. Harbiden beyler bakın şimdi Instagram hesaplarınızı yorum olarak yazmanızı istiyorum ya çekilişe katılmanız için. Onun yanına da şu saç yakışmış mı yakışmamış mı bir yorum yazarsanız sevinirim gerçekten. 3 tane de Squidward patlattım. Bakalım bizlere kar ettirebilecek mi? Bu arada bir tane bıçak çıkardı birisi. Bıçak çıkarmamış. Upgrade ile kazanmış. Hemen biz de upgrade'e ufaktan başlarız. Bakayım ne basmış. Yüzde kaç şansla basmış. Bu arada adam galiba bayılıyor bu skin'e. Hep bu skin'i denemiş. Onun dışında bir tane de bunu çekmiş. Gayet iyi. Şöyle bakalım, bir tane de Flip Knife çekmiş. Bak bu adam iyi paralar yatırmış siteye. Deagle Blaze. Oy oy oy. Ulan adam her çıkardığını çekmiş lan. Helal olsun. Ben bunu bir yan sekmede açıp biraz inceleyeyim. Onun dışında kaldığımız yerden devam ediyorum. Tam 258 dolarımız kalmışken bir tane bıçak kasası açmak istedi böyle. Gönlüm öyle istedi abi. 60 dolarlık bir bıçak çıkmadığı sürece güzel. Gerçi 170 dolar verdik oğlum kasaya. 60 dolar çıkarsa sıçtık zaten. 97 dolar da sıçırttı ama son bir bıçak kasası açma şansımız oldu. Şöyle bir açtık. Umarım kar ettirirsin ya. Umarım. Bu bir knife gelseydi bari. Hadi dön. İşte budur abi. Gayet iyi. Lan ne gayet iyisi lan, değilmiş. Şimdi 3 tane açtık. Hepsinde zarar ettik. Artık bir katlamanın zamanı geldi. Hani bir tane 170 dolar üstü bir şey vermelisin kardeşim. İşte budur. Huntsman Knife Tiger Tooth geldi. Herhalde pahalıdır 170 dolardan. Görmüş olduğunuz gibi 216 dolar. 10 numara 5 yıldız katlamış olduk böylelikle. Tam 5 dakikada 600 dolar katladım. Şimdi ben bu Asiimov'ları basacağım. Bir de bu bıçağı basarım. Onun dışında şu iki bıçağı bekletirim. Çünkü gayet iyi bence. Yani upgrade'e basmak istemiyorum. 200 dolar üzeri itemleri bundan sonra basmayacağım abi. Gelmiyor çünkü. Zorlamanın lüzumu yok. İlk bıçağımız başarıyla geçti. Şimdi ikinci Asiimov'u deniyorum. Bunu da şuna deneyelim abi.
Hadi 48.9 şansla bu da geldi. İşte budur. Mükemmel gidiyoruz. 5 dakikada 6 dakikada 700 dolar katladık şu anda. Şimdi şu iki en ucuz 3 tane varmış gerçi bak. Tamam. Bunları 130 dolara basacağım. İlk olarak bunu leş bir bıçağa denedim. Ve geldi. İşte budur. Leş bir bıçak diyorum çünkü bak simsiyah abi. Yani çok da iyi değil. O yüzden şu eldiveni alır mıyız peki 54.5 şanslı bir deneyelim. Bunu alamadık maalesef. Hiç sıkıntı yok ama. Şöyle 67 dolarlıkla da bir tane bu eldiveni alalım. Bence bu gelecek. Bu gelirse yeter. Dur. Ananın var ya. Ulan ucu ucuna ya. Şunu seçelim, %3 şansla bir deneyelim. Gelme şansı zaten yok da. Öyle ibneliğine denemek istedim. Gelmedi zaten görüyorsunuz. Olsun. Hiç sıkıntı yok. 580 dolar yani 280 dolar katladık. Benim için bu video bu kadar yeterli. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklayacağım. İlk kazanan arkadaşımızı şu anda çektim. Dupven lan geçenlerde bir videoda daha kazanmıştı bu sanki. Bakalım takip ediyor muymuş? Takip ediyor. Hemen bir tane daha çekiyorum. Bu arada kazanan arkadaşlar bana bu videonun linkini ve kazandığı dakikasını yazsınlar lütfen. Emre Taş'tan ikinci kazanan oldu. Ha bak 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 bak. U harfini, Z harfini yazmayı unutmuşum. Az kalsın eliyorduk kardeşimizi. Bu arkadaş da kazandı. Son kazanan kişiyi de seçiyorum. Çağrı Yücel de son kazanan oldu. Bu arkadaşlar dediğim gibi bana ulaşsınlar Instagram'dan. Kazandığı kodları teslim edeyim kendilerine. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.